Sayın Başkan, siz bizim için bir umut, Fenerbahçe için bir kurtuluştunuz. 4 sene sonunda görüyorum ki problem ne yazık ki sizsiniz.
Genel kurulu karar alıp almayacağımızda biz karar veririz. Sen bir aday ol, ondan sonra bak ne oluyor.
Aslında böyle gözlerini kapatırsan Aziz Yıldırım bu konuşmayı yapıyor dersin. Allah korusun. Yarın bir gün oraya gelip Aziz Yıldırım böyle bir konuşma yaparsa ne olacak? O salon birbirine girecek o zaman. Şura çok yanlış. Benim için futbolculuğu hocalığı değil, 3 Temmuz'daki duruşu. Yo, benim için hem futbolculuğu hem hocalığı hem de 3 Temmuz'daki duruşu çok kutsal Aykut Kocaman. Ben Hulusi Belgü'nün Fenerbahçe'nin kefilim.
Hep hatayı başkalarında ararken kendinize ve etrafınıza bakmadınız. Transferi hep eksik ve yanlış yaptınız. Önce Komali'ye, sonra da menajerlik şirketlerine Fenerbahçe'yi teslim ettiniz.
Yok ben kulübü menajerlere teslim etmişim. Basketbolda menajerlere, hangi menajere teslim ettim? Kimsin sen ya? Gelip buraya çamur atıyorsun. Ne demek o biliyor musun? Menajerlere teslim etmek. Para götürüyorsunuz demek. Kendine gel.
Sayın Başkan, siz bizim için bir umut, Fenerbahçe için bir kurtuluştunuz. 4 sene sonunda görüyorum ki problem ne yazık ki sizsiniz. Her şeyi çok bildiğiniz, çok iyi bildiğinizi ve tek başınıza kulübü yöneteceğinizi zannediyorsunuz. Sizin Fenerbahçeli olduğunuza ve Fenerbahçe'yi çok sevdiğinize eminim. Ve gene kendi bildiğinizi yapacağınıza düşünmeme rağmen son bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Genel kurul kararı alın. Fenerbahçe'nin artık kaybedecek zamanı yok. Taraftarın sabrı kalmadı.
Genel kurulu karar alıp almayacağımızda biz karar veririz. Sen bir aday ol, ondan sonra bak ne oluyor.
Ki ben böyle bir konuşma yapacağını Hulusi Belgü konuşurken dedim. Başkan çok sinirlenmiştir, çok sert bir konuşma yapacaktır diye. Aslında böyle gözlerini kapatırsan, ses tonunu da böyle bir tarafsız bir ses yaparsan Aziz Yıldırım bu konuşmayı yapıyor dersin. Yani Fenerbahçe'de Sayın Ali Koç'un başkanlık propagandası yaparken yani 2018'den önce hep bundan şikayetçiydi. Yani Aziz Yıldırım'ın, eski başkanımızın sert söylemlerinden, sert üslubundan şikayetçiydi ve bunu değiştireceğini söylüyordu. Dün geldiğimiz noktada gözlerini kapatırsan, işte sesi de yani böyle değiştirseler sesi dersin ki yani Aziz Bey de konuşuyor olabilir sertlik olarak diyor. Orada Hulusi Bey'in söylediklerinde yanlış bir şey ben duymadım. Tek yanlışı var. Şimdi bir defa şuradan menajer işi. Ya Hulusi Bey ciddi IQ'ya sahip, kafası çalışan, okumuş etmiş iyi bir iş adamı. Büyük organizasyonların başında. Herhalde Sayın Ali Koç gibi bir Koç ailesi mensubuna sen menajerlerden para götürüyorsun demek için demedi onu. Demek istediği şu. Belli menajerler çok hakim Fenerbahçe futbol ve basketbol takımında.
O konuşmanın içinde var aslında, söylüyor uzaktan ama ses gelmiyor.
Evet.
Yani belli gruplarla çalışmıyor musunuz diyor.
Yani ama bu tamam. Evet yani belli gruplarla çalışılıyor. Şimdi bunu herkes biliyor yani ben isim de veririm gerekiyorsa. Hani orada başkan sordu, isim verilebilir. Sadece onlarla çalışmıyor ama bunlar çok hakimler Fenerbahçe'nin içinde. Olabilir. Olabilir. Zaten bu işlerde para götürme işini de Sayın Başkan kusura bakmasın, başkana kadar kalmaz o işin para götürmesi. Yani orada alt tarafta götürürler. Hoca götürür. İşte varsa sportif direktör götürür. Yani başkanın para götüreceği bir şey olmaz menajerlerden. Fenerbahçe öyle bir kulüp değil. Geçelim. Ya bence Hulusi Belgü'nün tek talihsiz tek bir söylemi var. Adil Rami konusu.
Orada bence şunu söylemek istiyor ama yanlış ifade ediyor. Diyor ki bence Adil Rami gibi kariyerinin son yıllarında tek özelliği Pamela Anderson'ın sevgilisi olarak olması olan bir oyuncuyu niye transfer ettiniz? Aslında burada hani söylemek istediği bu. O kadar dipte bir oyuncu ki tek özelliği işte o insanla sevgili olması. Yani niye bunu aldınız? Tabii Sayın Başkan onu sinirlenebilir bu arada ona. Hani çünkü orada amacınız neydi falan denince insan sinirlenebilir. Ama bana göre Fenerbahçe Başkanı'nın bu tarz olmaması lazım. Gözlerini aça aça çok aşırı sinirle işte çık aday ol bak görürsün o zaman. Yani biz bunları istemiyorduk Fenerbahçe'de.
Doğru. Finaldeki cümlesi oydu.
Tehdit dilini istemiyorduk. Fenerbahçe'de her şey güzel olacaktı ki Sayın Başkan hep diyor ki konuşun. Hani çıkın konuşun. Adam konuştu.
Tahammülüm mü kalmadı artık?
Tahammül. Ya şöyle tabii şimdi işler kötü gidiyor Aydın. Sayın Başkan da biliyor. Ben hep bak burada kabul ediyor zaten.
Kabul ediyor bunu.
Dün kabul ettiğini söyledi. Ya bu arada çok
Beceremedik diyor. Ama niyetimi sorgulamayın diyor.
kimse ya herhalde şimdi şöyle diyeyim, Fenerbahçe'nin bilmiyorum toplamda kaç başkanı var ama hepsinin niyeti zaten Fenerbahçe'nin iyi olması. Yani herhangi bir adam Fenerbahçe başkanı olup Fenerbahçe'nin başarısızlığı için niyetlenirse zaten bu adam ya Fenerbahçeli değildir ya Fenerbahçe'ye dışarıdan birisi tarafından sokulmuştur. Rakipler tarafından. Her Fenerbahçe başkanı benim yaşadığım en azından işte Hasan Özaydın, Güven Sazak, rahmetli babam Tahsin Kaya, Aziz Yıldırım. Yani hepsi Fenerbahçe iyi olsun diye niyetleniyorlar zaten. Niyetine kimse bir şey demiyor ki. Zaten Hulusi Belgü orada diyor başkan çok büyük paralar harcadınız. Yapmak istediniz olmadı, beceremediniz bırakın. Yani aslında hakaret yok. Şimdi ben Hulusi Belgü'nün konuşmasını 2 ya da 3 kere daha dinledim. Ben herhangi bir hakaret duymadım. Para götürüyorsunuz falan bir daha tekrar ediyorum. Herhangi ortalama IQ'ya sahip bir Türk insanı koç soyadına sen menajerlerden yani oradan 100 bin dolar 200 bin dolar götürüyorsun diyecek demesi için gerizekalı olması lazım yani.
Hulusi Belgü röportaja gitmiştim. Seçimden hemen önce. Aziz Yıldırım karşıdaydı o da.
Her zaman öyledir.
Binasının önünde koca bir Ali Koç pankartı asmıştı.
Evet, evet. Onun dışında çok ciddi maddi harcamaları da oldu. Toplantılar düzenledi o kongre öncesi. Belki sayın başkanları biliyordur, bilmiyordur, bilmiyorum ama bizim de katıldığımız belli toplantılar düzenledi Sayın Hulusi Belgü. Tamamen kendi finansmanıyla. Yani oradaki iktidarın değişmesi için, o gün için. Ben şeye hiç katılmıyorum. Bu Fenerbahçe ile var olanlar, Fenerbahçe için var olanlar. Hepimiz Fenerbahçe için var oluyoruz.
Sıfır özeleştiri Hulusi Belgü dedi. Sıfır özeleştiri.
O Hulusi Belgü'yü bağlar o taraf. Ama ben Hulusi Belgü'nün konuşmasında hakaret görmedim, bu bir. İkincisi, bir daha söylüyorum, kimse kimsenin Fenerbahçeli'ni sorgulayacak hadde sahip değil. Hepimiz Fenerbahçeliyiz. İyidir, kötüdür. Dün mesela orada Ahmet Bulut diyor ki, Ahmet abi ben tribünden de tanırım. Yani hepsi tribünden abilerim. Hepsi çok iyi Fenerbahçeli. Ben Hulusi Belgü'nün Fenerbahçeli'ne kefilim. Fenerbahçe için de cebinden maddi manevi, hem maddi hem manevi çok şeyini vermiştir Fenerbahçe'ye. Diyor ki biz tribüncüler bazen kendimizi bir tık daha iyi Fenerbahçeli zannederiz ama böyle bir haddimiz yok, yanlış anlaşılmasın dedi. Yani şimdi senin orada Hulusi Belgü'nün Fenerbahçeli'ni sorgulaman ben Sayın Başkan'a yakıştıramadım. Gerek de yoktu. Ha bu arada birebir orada ikisi de söylediler birebir şöyle konuştuk böyle konuştuk. Keşke birebir halletseydi Sayın Başkan. Gel Hulusi 2 dakika niye böyle dedin hani? Onun yeri kürsü değildi bence ona o cevap o sertlikte vereceği yer. Çağırırdın. Bizim o kongrede arkada bir yer var böyle sigaraya falan çıkıyor millet sigara içmeye. Orada 2 dakika ayaküstü. Belki daha da sertleşebilirdi. Ya peki Allah korusun. Allah korusun. Yarın bir gün oraya gelip Aziz Yıldırım böyle bir konuşma yaparsa ne olacak? O salon birbirine girecek o zaman.
Yani daha da sert konuşabilir. Sayın Aziz Yıldırım daha sert tavırları olan ya da daha nasıl diyeyim daha fazla kişiyle gelebilir o toplantıya ve böyle bir gerilimde ne olacak? Yumruklar mı konuşacak Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu'nda? Ya dün inan bana Hulusi Belgü bir tarz sinirli bir insan olsa karışırdı o salonda. Sayın Başkan çok ağır konuştu. Haddini bil. Aday ol bak görüyorsun ne olacağını. Ne olabilir ki? Ne yapacaksınız yani?
Görürsün dedi.
Görürsün. Neyi görecek?
Finalde.
En fazla kaybeder seçimi. Yani aday olur, seçimi kaybeder. Yani aday olur, siz onun eski dosyalarını çıkartırsınız. Bak sen böyle böylesin. Ha orada Sayın Başkan'ın haklı olduğu bir nokta var. İşte Işık Güngör oradaki isim. Hani yönetiminizi aldınız sonra gitti başka takım kurdu. O evet yani ben Işık Bey'le aynı yönetim kurulundaydım. Bilemezsiniz. Kavun değil koklayıp anlayamazsınız. Bence Hulusi Bey de Işık Bey'in böyle bir şey yapacağını bilmiyordu yani gidip.
Aziz Yıldırım haklıymış dedi. Hulusi Belgü için.
İki kere. İki kez. Aziz Bey haklıymış dedi. Sayın Aziz Yıldırım haklıymış. İki kez. İki ayrı konuda. İyi belki araları böylece düzelir.
Aykut Kocaman meselesi.
Başkan kovmamış.
Evet.
Nasıl gitmiş Aykut Kocaman?
Nasıl gitti?
Herhalde ben gidiyorum dedi gitti.
Kendi ayrıldı herhalde.
Ama kendi ayrılmadığını biliyorum ben. <laughs> Hani
Bir detay var. Bir yıl daha devam etmeliydik. Yani bir yıl sonra mı kovmalıydım diyor. Yollamalıydım Aykut Kocaman'ı.
yok bence onu demek istemiyor. Aslında söylem yine yanlış orada. Bence söylemek istediğini yanlış ifade ediyor. Aslında şunu diyor. Yani biz Aykut Kocaman'la bir seneyi geçirip aslında gidişatı bir... Ben bunu biliyorsun. Burada hem burada hem daha önce program yaptım her yerde. Hep söyledim. İlk düğme yanlış iliklendi. Çok da eleştiri alıyorum bu konuda yine. Sayın Başkan da dün bunu kabul etti artık. Çok fazla şey değiştirildi. Bak ben Aykut Kocaman demiyorum. Samandıra'da çok fazla taş yerinden oynatıldı. Ve futbol takımları böyle çok kolay inşa edilebilen hadi yık yenisini yap değildir. Orada bir kurumsal hafıza vardır. Aykut Kocaman ve ekibi de oranın kurumsal hafızasıydı aslında. Orayı başkan onu demek istiyor aslında. Yani bir sene sonra kovardım değil o. Ama tabii benim yine daha söylüyorum. Şunu anlayamadım. Ben kovmadım dedi. Ben de şunu, kim kovdu? Ya da dedi ki sonra bu veri hırsızlığı işi doğru dedi. Zaten veri hırsızlığı işi doğruysa nasıl kutsal bir insan olabiliyor sizin için Aykut Kocaman denebilir. Şura çok yanlış. Benim için futbolculuğu hocalığı değil 3 Temmuz'daki duruşu. Yo, benim için hem futbolculuğu hem hocalığı hem de 3 Temmuz'daki duruşu çok kutsal Aykut Kocaman'ın. Niye onları ayırdık dün? Yine bir böyle bir gruba kendine hani bak ben Aykut Kocaman'ı da çok da beğenmiyorum hoca olarak ama mesajı mı veriliyor? Öyle bir cümlesi var. Ben diyor hocalığı ve futbolculuğunu ayırıyorum. 3 Temmuz'daki duruşu için kutsal diyorum dedi.
Aykut Kocaman'ı açık. Ben öyle anladım. Bilmiyorum sen nasıl anladın Murat Aşık ama hain dendi.
Evet, veri hırsızı, hain. İşte kokuyu halıya sarıp gönderecek.
Onun şimdi Sayın Başkan da diyor ki dünkü siz ne yapardınız diyor. Orada bu kadar veri alınmış, gitmiş, gelmiş falan ne yapardınız diyor.
Mahkemeye verirdim. Mahkemeye verirdim. Bunlar kongre üyesi. Kongre üyeliğinden atılması için kampanya başlatırdım. Ya da olayın doğrusunu öğrenirdim. Bana raporlandığını değil de doğrusu nasılmış. Şimdi orada o bir mail grup. Sadece Aykut Kocaman'a gitmedi o veriler. Bu arada giden verilerde de bir şey yok. Bu arada taktik bir veri yok orada. Sayın Başkan'a yanlış raporlanmış. Oradaki veriler şu. Antrenmanda işte futbolcuların işte 100 metre koş sprintte nabzı ne kadar atıyor? Nereye çıkıyor? Nereden düşüyor? Yani bunun sahayı hiç etkileyen bir tarafı yok. Zaten Aykut Kocaman o sırada çalışmıyordu.
Bunlar Genelkurmay kripto verileri mi?
Sezon başı idman verisi hiçbir şeye yaramaz. Yani sen atıyorum o gün kim var takımda? Soldado mu var o takımda? Soldado'nun 30 metre sprintte nabzı nereye çıkıyor? 60 metrede nereye çıkıyor? 90 nereye çıkıyor? Sana sahada Soldado'ya savunacakken bir done vermez sana.
Yani dolduruşa getirip Ali Koç'u bir grup diyorsunuz. Yanlış mı? Doğru mu anlıyorum?
Kulübün içi. Zaten o arkadaşı da sonra kulübe geri çektiler.
Doğru mu?
Raporlayan arkadaşı. Ama şimdi bakıyoruz o arkadaş kadın futbol takımının içinde. Demek ki doğru olduğuna inanıyorlar. Ben bir daha söylüyorum. O mail sadece o sene değil. O mail yıllardır atılan bir mail. Teknik direktörlerin, antrenörlerin olduğu bir grup. Bu bilimsel çalışma grupları olabilir. Doğrudur yanlışlara karışmıyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. O maillerin atıldığı falan server var ya, server. Bu bir serverdan yapılıyor. Server'ı kurduran cebinden Aykut Kocaman. Yani ise zaten server'ın içindeki her bilgiyi alabilir. Yani mail beklemesine gerek yok Fenerbahçe'den bana Google'dan mail atsınlar diye. Yani ben bir daha söylüyorum. Ben o zaman da söylemiştim. 3,5 sene önce yine söylüyorum. Orada Sayın Başkan raporlama yapan kişi Fenerbahçe'nin iyiliğini isteyen bir kişi değildi. Değil.
Peki Aykut Kocaman'ı niye itibarsızlaştırmaya çalışsın ki şimdi?
O dönem için sosyal Hayır, o dönem için şimdi hala da öyle.
Bu öz eleştiriydi aynı zamanda.
Fenerbahçe'nin sosyal medya taraftarı, yani sosyal medyadaki Fenerbahçeliler sevmiyor Aykut Kocaman'ı. Ve o sıradaki popülizm adına gerekliydi Aykut Kocaman'ın itibarsız. Çünkü şu vardı. Sonuçta seven de bir kesim var. O kesime karşı onu kötü göstermek gerekiyordu. O dönem öyleydi ama ben bir daha söylüyorum. Bunu Sayın Başkan yapmadı. Ona raporlayanlar yaptı. Ya da ona beraber yönetim kurulunda olan bunu gönderelim diyenler yaptılar. Sayın Başkan'ı ben burada suçlamam. Önüne bir rapor geldi. O bir iş adamı. Rapora baktı. Dedi ki böyleyse tamam o zaman gönderiyoruz. Ama keşke buna inanıyorlardıysa, keşke mahkemeye verseler, keşke Fenerbahçe kongre üyeliğinden atılması için buna inanıyorlarsa ben böyle yapardım. Dedi ya sen ne yapardın? Ben öyle yapardım. Ya da ne yapardım biliyor musunuz? Aykut Kocaman'ı arardım.
Aramaz mısın?
Hoca 3 Temmuz'da beraber seninle bu kadar çarpıştık. Bu nedir? Derdim.
Dünkü divan kurulunda şöyle sorayım. Kaybeden kim oldu?
Kaybeden kim oldu biliyor musun? Onu televizyonlar başında acaba Fenerbahçe'nin bu kötü gidişatı nasıl düzelecek diye bekleyenler oldu. Çünkü hiçbir şey konuşulmadı. Yani Fenerbahçe şimdi diyor ki Sayın Başkan 3 tane hocayla görüşüyoruz. Daha bir anlaşma yok. İkisiyle işte bir tanesinin bir planın içinde İsmail Kartal da var. Yani Löw herhalde o. Düşündüğümüz zaman. Peki ben orada olsam hani sorun diyor ya. Üçü de olmazsa ne yapacağız? Mesela. Üç hoca da olmadı ya. İnsanlık bu yani. İşte Löw dedi ki ben Manchester United'a gidiyorum. Rangnick çağırdı dedi. Jesus dedi ki ben Körfez'e gidiyorum. Arabistan bana 15 milyon euro verdi yıllık dedi. Roger Schmidt de dedi ki ben de ne bileyim Bayer Leverkusen'e gidiyorum dedi.
Rahat rahat çalışıyoruz dedi. Zaten İsmail Hoca burada var. Bize bu opsiyonu sağlıyor dedi.
Ya tamam tabii ki sağlıyor da ben de bir soru soruyorum. Peki şimdi 3,5 senedir hiç bir B planı olmadığını gördük Fenerbahçe'deki futbol aklının. Peki bu 3 hoca olmazsa 4. aday belli mi?
Yine orada bir problem yok mu? İsmail Hoca orada.
Evet.
Çalışıyor. Bir şey yapmaya çalışıyor. Dün de dedi ki ben Fenerbahçeliyim. Ne sırtımı dönerim ne de kaçarım. Burada bir problem görmüyor musunuz?
Zaten var çok ciddi problem. Yani, ya bu arada ben dün maçtaydım. Bakıyorum ne tribünde ne sahadaki takımda İsmail Hoca'ya böyle bir gereken saygı gösterilmiyor diyeyim. Muhakkak bir saygı var ama gereken saygı niye gösterilmiyor? Çünkü oradaki futbolcu grubu çok akıllıdır. Ben bunu hep söylerim. Eğitim şeylerine bakılmasın futbolcuların. Yani eğitim seviyeleri düşük olabilir ama çok akıllıdırlar futbolcular. Zaten bir özellikleri olduğu için o sahadalar. Futbolcu şimdi şunu biliyor. 3 ay sonra, 3,5 ay sonra İsmail Kartal değil hocam.
Bak topu ayağını sokmazsın. Çünkü yeni gelecek hocayı beklersin. İstendiği kadar yeni hoca şimdiki maçlarımızı izliyor. Hangisi? Bu üçünden hangisi izliyor maçlarımızı şu anda bizim? Yani İsmail Kartal'ın şu anda eli çok zayıflamış. Zaten şunu da gördüm ben. Yani Sivas maçından geriye giden bir Fenerbahçe oyun olarak. İsmail Hoca'nın ben zaten o söyleminde yani ligde hedefimiz var diyordu. Bence öyle bir hedef hiçbir zaman yoktu. Uzun zamandır yok. Ama çok ciddi iki hedef var Fenerbahçe'nin. Ben onların da çok önemsendiğini düşünmüyorum. Niye? Özellikle Avrupa tarafında. Avrupa önemsenseydi eksik bölgelere transfer yapılırdı ki İsmail Hoca istediğini söyledi.
Neyi önemsiyor Fenerbahçe yönetimi?
Bilmiyorum. Yani şundan bilmiyorum. Fenerbahçe yönetimi yine şöyle düşünüyor. Hep yine seninle konuştuğumuz, yani benim hep anlatmaya çalıştığım. Yine yıkıp yeniden yapacak. Yani yine her şey yıkılacak. Dünyada her şeyi yıkıp 20 transfer yapıp yeni hoca getirip şampiyon olan takım sayısı şu bir elin parmaklarını geçmez. Bunun Türkiye'de bir tane örneği var. Ya birkaç örneği var ama net bir örneği var. 103 gol atan Fenerbahçe takımı. Evet, hocası yeni gelmişti ama Türkiye Ligi'ni bilen Veselinoviç'ti. Bütün oyuncuları yaklaşık 20 tane oyuncu alınmıştı. Evet, şampiyon olmuştu. Çok güçlü bir takımdı.
2005-2006'da da Fenerbahçe galiba.
Yine ama yine komple yıkmamıştı Fenerbahçe. İçeride bazı oyuncular 88-89'da 1-2 kişi vardı sadece eskiden kalan. Yani bu çok zordur. Futbolda nasıl başarı gelir? Yani bu şey değil. Çok benim sadece bildiğim şey değil. 3-4 ekleme yaparsın her sene kadrona.
Diyorsun ki Ali Koç hatalarından ders almadı. Hata yaptığını kabul etmiyor.
Hata yaptığını kabul etti. Beceremedik dedi.
Peki aynı yöntemi uygulayarak kabul ettiği hatayı tekrar hayata geçirecek diyorsun.
Öyle şu anda gözüken o.
Öngörüm bu.
Yani muhtemelen bence seneye sportif direktörü de olacak Fenerbahçe'nin. Hiçbir duyumum yok ama bence öyle. Çünkü Sayın Başkan dedi ki Cocu'yla keşke 3,5 sene. Cocu nerede şu anda? Mesela Cocu'nun nesini savunuyoruz? Cocu PSV'de başarılı olmuş. Fenerbahçe'de başarısız olmuş. Sonra İngiltere bir alt lige gitmiş. Championship'e başarısız olmuş. Şu anda işsiz oturan hiçbir teknik direktör özel bir hoca. Yani niye? Mesela Vitor Pereira Lazio istemiş. Ya bunu Sayın Başkan'a kim anlatıyor? Sayın Başkan buna nasıl inanıyor? Ben gerçekten ben hep diyorum ya zaten problem Sayın Başkan'ın çevresi.
Vitor Pereira savunması.
Şimdi Vitor Pereira savunması çok enteresan. Bizim arkadaşlarımız da savunuyorlar. Hani hep işte puan ortalaması. Bak Vitor varken böyleydi. Ya şunu anlamıyorlar. Sezon başına dönmek lazım. Vitor Pereira sezon başı ne yaptı Fenerbahçe'de? Dedi ki ben üçlüye döneceğim ona göre. İşte Caner'i Gökhan'ı gönderdi. İşte yani üçlü oynayabilecek bir takım kurmaya çalıştı değil mi? Şimdi İsmail Kartal'ın gelip zaten bu yapılanla, bu kimyayla dörtlüye dönmesi birinci problem. Çünkü bu takım üçlüye göre dizayn edilmiş. Aslında iyi hocalık, hep söylüyorum. Gelirsin, eldeki malzemeye uygun sistemi kurarsın. Sezon başında Vitor Pereira da yanlış yaptı.
Bu tartışılıyor mesela. Size göre öyle. İsmail Kartal'ın oynatmaya çalıştığı düzen daha doğru düzen ya da tersi aynı şekilde.
Bak düzen doğru olabilir. Hayır, düzene bir şey demiyorum ki. Dörtlü bana göre de doğrusu ama bu kadro dörtlü oynar mı? Çünkü bu kadronun sezon başındaki DNA'sı, şöyle diyeyim. Bir önceki sene Erol Bulut senesi kurulan, dörtlüye göre kurulan takım değiştirildi. Ne yapıldı? O DNA bozuldu, üçlüye göre bir. İşte bekler gönderildi, ona göre daha farklı pozisyonlar oyuncular alındı. Ki eksikleri de vardı üçlü oynaması için ama üçlüyü daha iyi oynuyordu bu takım. Zaten İsmail Kartal'ın bence ilk yanlışı oydu. Ben dörtlü oynatırım. İnanmıyorum üçlüye. Ama bu kadro oynatamaz. Çünkü bu kadro eksik. Bu kadronun iki tane bir de var. Her şey geç. Dörtlünün iki sağ ve sol beki yok şu anda elinde. İşte sol beki Attila Szalai'yi koyuyorsun. İşte Ferdi'yi bek yapıyorsun. Osayi'yi geri çekiyorsun falan filan. Yani çok oynatıyorsun takımı.
Dün mesela maç ya İsmail Hoca'yı eleştirmek istemiyorum tamam hani zor iş falan ya. Dün maç şimdi İrfan Can oynuyor 10 numara gibi serbest. Çıkartıp Ozan'ı koyuyorsun oraya. Yani mesela ne bekliyorsun? Hani Ozan 6-8 dediğim bir oyuncu aslında. 10 değil ki. Yani onu çıkartırsın, ne bileyim Valencia'yı sokarsın. Ne bileyim Serdar Dursun'u sokarsın. Çift santrfor oynarsın. Bir şey yaparsın ama niye illa olanı devam ettiriyorsun?
Hafta arasında Aziz Yıldırım'ın toplantısında ben de vardım. Diyor ki Sayın Başkan tamam. Peki diyor kardeşim bu dava bitti mi? Bitmiş gibi bir hal var. Dolayısıyla başta Cumhurbaşkanı olmak üzere tüm siyasilerden, tüm kamuoyundan bu davanın tekrar konuşulmasını ve o dönem federasyon içerisinde yer alan, bugün sanki hiçbir şey yapmamış gibi dışarıda dolanan insanlara da buradan bir şans veriyorum. Bu adamlar gelsinler, konuşsunlar, anlatsınlar. Herkes aslında kendi aklama şansı veriyoruz. Bu mesele konuşulmalı diyor. Ne diyorsun?
Doğru. Yani çok çabuk unutuldu. Doğru, Fenerbahçe ve o dönemin başkanı ve yöneticileri aklandılar. Doğru karardı. Ama unutulmaması gerekiyor. Yani Fenerbahçe'nin de işte mesela bir haber çıktı. Bilmiyorum doğru yalan. Fenerbahçe'nin açtığı davanın usul olarak yanlış açıldığı mesela usulde problem. Yani bilmiyorum bu arada. Hukuki terimler ve doğru mudur değil midir? Ama böyle bir şey falan varsa gerçekten gereken önem verilmiyor demek ki. Ya Fenerbahçe'nin en az şampiyonlukları kadar önemli bir davadır. 3 Temmuz biz Sayın Aziz Yıldırım'a muhalif olan kesim bile olsak ben eğri oturup doğruyu konuşurum her zaman. 3 Temmuz yaşanmasa Fenerbahçe belki bugün Avrupa'nın ilk 20 kulübünün arasındaydı. Sayın Aykut Kocaman'ın 3 Temmuz'la ilgili çok güzel bir lafı var. 3 Temmuz diyor Fenerbahçe'yi insan olarak düşün. Belden aşağısını kestiler diyor. Zaten belden aşağı kesince bir süre yaşarsın ya. Fenerbahçe o 2011 ile 2014'e kadar yaşadı. İşte çırpındı bir şampiyon oldu mesela. Çırpındı bir Türkiye Kupası aldı. Çırpındı sırf adıyla bak. Fenerbahçe'nin winner adıyla, Fenerbahçe adıyla Avrupa'daki yarı finalde kazanılan iki Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'nin adı aldı. Yoksa Fenerbahçe'nin bel altı yoktu yani. Kesikti. Vücudunun altı. Bu Aykut Kocaman'ın söylemi çok doğru bir söylem. Kullanıyorum. Kendisi de dinlerse <laughs> kusura bakmasın. Zaten bir anda ölmedi Fenerbahçe. 2010 yavaş yavaş ölmeye başladı. Finansal olarak söylüyorum. 2014'ten sonra da artık başarı da kazanamayınca, çünkü Türkiye'de para kazanacaksan lig şampiyonluğu kazanıp şampiyonlar Ligi'ne seni iki kere de göndermediler. Şampiyon olmalı bir de giremedin.
İsimleri de verdi çünkü. Ve diyor ki biz davayı niye çektik? Bize bu dava ülke menfaatidir. Geri çekilsin diye Mehmet Ali Aydınlar'la Şenes Erzik'i koydu.
Çekmeyin dediğini söylüyor.
Ne diyorsun bu konuda?
Evet yani niye çektik? Çünkü bu arada Sayın Başkan çekilmemesi gerektiğini söylediğini söylüyor.
Bu açıklansın.
Evet.
Ben bilmiyorum diyor.
Evet.
Ben hala bilmiyorum diyor Aziz Yıldırım.
Bilmiyorum diyen adam da bu arada 3 Temmuz'un göbeğindeki insan. En büyük çilesini çeken insan yani.
Evet, Aziz Yıldırım ben bilmiyorum diyor bunu. Hala
İşte açıklaması gerekenlerin hepsi şu anda 1-2-3 tıp oldular ama. Şimdi orada Şenes Erzik ismi söylüyor. Şenes Erzik nerede bilen yok. Sayın Mehmet Ali Aydınlar sessiz.
dava çekildiğinde yalnız Mehmet Ali Aydınlar zaten 3-4 ay önce istifa etmişti.
Etmişti. Bırakmıştı Federasyon Başkanı.
İstifa etmişti.
İşte yani orada isimler ben şimdi saymak istemiyorum. O insanların ismini gerçekten anlarken midem bulanıyor da o insanların çıkıp anlatması lazım. Yani o Fenerbahçe'ye niye hangi menfaati Türkiye Cumhuriyeti'nin hangi menfaati için o dava çekildi geriye? Bunu herkes gibi biz de merak ediyoruz.
Haftanın sorusu Aykut Kocaman'ı kim yolladı mı?
Evet, çünkü Sayın Başkan yollamadı, ben yollamadım diyor. Birisi yolladı bu adamı. Çünkü kontratı var, devam ediyordu kontratı.
O zaman bu hafta soralım, haftaya devam edelim istersen.
Olur.
Aykut Kocaman'ı kim yolladı?
<laughs> Kim yolladı? Yorumlara yazsınlar. Aykut Kocaman'ı kim yolladı? Tahminlerini yazsın bizi izleyenler. Bakalım kim yollamış.
<laughs> Tamamdır. Teşekkürler abi.
Teşekkürler.